Diye. Gider özür dilersin. İnsafa gelirse belki iş verir sana. Sen bunu bir düşün ha.
Yok, dayanamayacağım ben. Bu kadarını kaldıramayacağım. Arkadaşlar çağırmıştı. Ben onlara bir uğrayayım da belki kafa dağıtırım biraz.
İyi git git. Ha bu arada yani sen geç gelirsin de ben bir komşuya gideceğim. Anahtarını bana güvenip de bırakma.
Bırakma, merak etme.
Kapıda kalma sonra.
Bir anlasan, bir dinlesen, seni deli gibi sevdiğimi bir görsen, bir sevdalı bir değilsen, bana ne çileler çektirdin bir görsen. Yanayım yanayım ateşlerde yanayım, o kırmızı dudağından bir öpücük alayım. Sarayım sarayım kollarında sarayım, sen iste yeter ki kulun kölen olayım. Ah yaktın sen beni. Yanayım yanayım.
Alo Zekkar Bey, iyi akşamlar. Nasılsınız, iyi misiniz?
Uzatma de ne diyeceksen.
Şey, ben sizinle bir hususta görüşmek istemiştim de.
Zühre'den bir haber mi var yoksa?
Yok yok o değil. Ya başka bir mevzu. Ö- özel bir konu.
Söyle.
Şey, İbrahim de evde yok. Telefonda konuşmasak, yanınıza gelsem.
İyi gel hadi.
Nasıl yani? Kulübe mi geleyim?
Sana bir araba gönderirim, alır seni.
Alo? Alo? Cevap versen şaşardım zaten. Araba da gönderecekmiş. Nereye götürecek ki bu beni?
Üşümüyorsun değil mi?
Yok. Üşümüyorum.
Zühre hiçbir şey yemedin. Sana bir şeyler hazırlayayım ister misin? Gerçekten.
Aç değilim.
Ama ilaç içeceksin.
İstemiyorum. Seyit. Beni merak etmeyi bırak artık.
İyi olmanı istiyorum o kadar. İç şunu.
İçmeyeceğim.
İç Zühre.
İçmeyeceğim.
Neden?
Fayda etmiyor.
Sen iç, fayda edip etmediğini görürüz. Hadi. Zühre içmezsen daha kötü olursun. Ölebilirsin bile. Biliyorsun değil mi? İçme. İçme de yaşanan bütün bu acıları hiçe say. Dedemin kendisini sana siper etmesinin hiçbir anlamı kalmasın.